Merhaba arkadaşlar. Esnek ve renkli EVA malzemelerimizi kullanarak üç boyutlu yeni bir oyuncak yapmak için tekrar sizlerleyiz. Bugün mavi, kırmızı ve beyaz EVA'larımızı kullanarak sevimli bir helikopter yapacağız. Birbirine yapboz gibi geçen EVA malzemelerini kullanarak kendi oyuncağımızı oluşturmak gerçekten çok keyifli. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz arasında tek helikoptere benzeyen parçamızı alalım. Ortasına yıldız şeklinde boşluğu olan yuvarlak evamızı yerleştirelim. Siyah renkli evamızı alalım. Boşluk ve çıkıntılarına dikkat ederek helikopter şeklimizin alt kısmına yerleştirelim. Ve kuyruğuna da gri renkli evamızı takalım. Şeklimiz yavaş yavaş üç boyutlu olmaya başladı. Şimdi de minik eva parçalarımızı ekleyerek helikopterimizin kontrol kumandasını yapalım. Koltuğumuzu da yerleştirelim. Evet, helikopterimizin iskeleti hazır. Şimdi de dışını kaplayalım, ne dersiniz? Üzerinde pencereleri olan uzun evamızı alalım ve ta en uçtan arkaya kadar kıvırarak helikopterimizin alt kısmında birleştirelim. Şimdi de mavi pervanemizi alalım, helikopterin tepesine yerleştirelim ve üzerini yuvarlak evamızla kapatalım. Helikopterimizin yere indiğinde üzerinde durabilmesi için mavi ayaklara ihtiyacı var. Hadi onu da yapalım. Helikopterimiz neredeyse bitti ama hala kapıları yok. Bu şekilde uçamayız, çok tehlikeli. Hadi şimdi de kapılarını takalım. Diğerini de takalım. Helikopterimiz bitti arkadaşlar. Geriye sadece süslemesi kaldı. Hadi kırmızı renkli yapışkanlı evalarla onları da yapalım.
Kuyruğuna da yapıştıralım. İşte oldu. Artık yola çıkmaya hazırız. Bir sonraki bölümü merakla bekleyin arkadaşlar. Hoşça kalın.